Merhaba, bugün sizlerle beraber bu Stream Elements üzerinden nasıl şey yapabileceğinizi göstereceğim. Overlay ayarlayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi öncelikle sitesine girdikten sonra burada yayın yaptığınız platformu seçeceksiniz. Twitch'i seçiyorum ben. Giriyor, size kurulum yaptıracak. Ufak next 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 diyerek halledebilirsiniz. Buradan Streaming Tools'a geliyorsunuz. Buradan Overlay Gallery. Buradan istediğiniz oyunla ilgili arama yapabilirsiniz. Mesela CS arayalım. Counter yazsam çıkar mı? Aynen, Counter Strike mesela burada şöyleymiş. Bura böyle görünüyormuş. Falan filan. Buradan istediğiniz gibi arayabiliyorsunuz. Mesela Fortnite var mıdır? Bu sitede bayağı görmüştüm Fortnite. Fortnite var gördüğün gibi. Şimdi biz PUBG'ye dönelim. Players. Yani bir yazabilsek. Players yazdık. Player yazalım direkt. Buradan şuradan seçmiştim zaten. Biraz önce çektim ama yapmayı unuttum. Biz ne yapalım önce? Önce yayın başlıyor. Bunu edit'e basıyorsunuz. Edit'e basmadan önce sizde düşük olabilir. Buradan şu 3 noktaya basın. Properties. Buradan 1800 pardon 1080p'yi alın. Gönderdiğim. Burayı tamamlayın. Edit dedikten sonra buradan bunları istediğiniz gibi üstüne tıklıyorsun. Settings. Buradan istediğin gibi değiştirebilirsin. Burada mesela son abone yazıyor. Bunları da değiştirebilirsin. Kafana göre üstüne tıklayıp settings demen yeterli. Buradan ekleyebiliyorsun. Buradaki starting soon falan bunlar değişmiyor. Yazılar. Onu söyleyeyim. Kendiniz değiştirebilirsiniz. Yapabilirsiniz bir tane Photoshop'ta. Şu süreyi üstüne tıklayın. Settings deyin. Buradan ayarlayın işte. Enter'layın. Mesela 15 yazdım. Enter'ladım. Gördüğün gibi başlattım. Bura chat kısmı. Chat'i otomatik falan ayarlıyor. Bunları ellemeyin. Sonra şuradan bakalım bir. Follower böyle. Mesela follower'da settings'e geldim. Follower. Follower alert. Buradan şunu takipleri yazalım direkt. Hiç uğraşmayalım. Buradan süresini, bu ekranda kalacak süre 4. Bunu yaptıktan sonra save deyin. Review deyin. Buradan bu linki kopyalıyorsunuz. Sonra yeni bir sahne açayım ben sizin için. Buraya sağ tıklayıp ekle, tarayıcı, işte starting Yazdıktan sonra buraya yapıştırın. Bundan sonrasını özellikle izlemeniz gerekiyor. Bu genişliği 1920'ye 1080 tamam deyin. Şimdi gelecek. Şu ekran yakalamayı kapattım. Gördüğünüz gibi geldi. Ekranda şu an görünüyor. Bir tane test atalım mesela. Takipte de gördüğünüz gibi bunlar ayarlandı hepsi. Şunu tekrar kapatayım. Diğerlerine bakalım bir de. Buradan çıkalım abi. Mesela oyun içi. Oyun içini editledim tekrar. Editledikten sonra bunları tekrar editlediniz. Burayı da yaptınız. Bunların hepsini ayarladınız. Now playing title. Oyun. Buraya oyunu gireceksiniz. Şu an oynanan oyunu. Burayı ben direkt alacağım hiç uğraşmadan. Şu starting'in yerine atayım şuraya. Hop. Ekran yakalamayı kapat. Bunu ver. Görürse, görmedi galiba. Heh, görmüş, tamam. Sadece oyunu ayarlamanız gerekiyor. Şunu açalım mesela şuradan. Şöyle size de nasıl açabileceğinizi göstermek için ekranı vereyim. Şimdi mesela şuradakini açmak istiyorsunuz. Tıkladınız. Şuradaki göz simgesine basıp save demeniz gerekiyor. Hepsini yapıp save demezseniz hiçbir şey kaydetmez. Dedikten sonra tekrar açtım. Geldi buraya. Bunların hepsi geliyor. Mesela bir tane takip atalım yeniden. Ya da abone at, ne diyeyim? Tamam, bağış olsun. Geldi. Şu an görüyorsunuz zaten burada. Yani bu kadar da basit bu bura. Hani yapmanız gereken bir şey yok. Ekstradan şuraya chat falan eklemek isterseniz buradaki artıya basın. Buradan Stream Tools, Your Streams Chat, buna basıyorsunuz. Mesela nereye alalım chat'i? Şöyle boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle şuraya aldık. Mesela nokta atalım. Enter. Geldi buraya da. Böyle görünmüyor tabi. Bunu kafanıza göre saydamlaştırabiliyorsunuz. Şöyle saydamlaştıralım hatta. Ya da pardon, bunun ayrı bir ayarı vardı. Orada diğer şey de vardır zaten. Ayrıca eklemek isterseniz de buradan rengini falan ayarlayabilirsiniz. Onun dışında yapmanız gereken White Chat buradan ayarlanabiliyormuş bu arada. Custom yaparsanız direkt böyle görünüyor. Save diyelim, bakalım nasıl görünüyor. Da nokta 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 atalım.
Normal görünmeye başladı. Onun dışında başka neye gösterebiliriz? Bunları delete ile falan silebiliyorsunuz. Üstüne basıp sadece şuradan settings'e basmanız yeterli. Hepsini yaptıktan sonra save deyin, linkini kopyalayın. Şu ana kadar zaten gösterdim. Yapmanız yeterli. Onun dışında geçiş efekti falan kendiniz ayarlayacaksınız. Onları site kesinlikle desteklemiyor. Siteden bu Stream Elements'ten chat'i ayarlayabilirsiniz. Chat komutlarını buradan ekleyebilirsiniz. Onun dışında buradan yöneticileri, moderatörleri görüyorsunuz. Timers, zamanlayıcı, modüller. Modüllerde de işte duel muel, bunlar eğlence şeyleri. Spam filtresini buradan medium, maksimum şöyle ayarlayabiliyorum. Loyal, bunlar çekiliş falan, bunlar çok gereksiz. Onun dışında da bir şey yok. Bu kadar yani. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.